Amerika ve Avrupa hisselerinde sınırlı yükselişle güne başlıyoruz. Gün içerisinde oynak bir seyir izleyen S and P ve Nasdaq bireysel yatırımcıların E T F girişleriyle toparlanıyor. Nvidia'nın başarılı sonuçları sonrası yarı iletkenler en güçlü hisse grubu. Petrol fiyatlarındaki yükselişi arkasına alan enerji hisseleri de güçlü seyrediyor. Borsa İstanbul dünya borsaları ile birlikte hisse bazında ayrışarak toparlanıyor. Aracı kurum dağılımı kamu ağırlıklı alışların devam ettiğini gösteriyor. Altın, banka, enerji, otomotiv hisseleri, Enka ve Ülker yükselişte öncü konumda. Beyaz eşya, çimento, demirçelik ve telekomsa negatif ayrışıyor. Merkez Bankası'nın elli baz puan faiz indirmesi ekonomi ve piyasalar için anlamlı bir adım değil. Deprem felaketi bölgesel bir sorun ve çözüm ilave genişleyici para politikasında değil. Tüm ülkenin katkıları ve zorunlu olarak genişleyici maliye politikasıyla çözülecek. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri beş bin kırk ve beş bin yüz otuz. Beklentinin üstünde kar ve temettü açıklayan Enerjisa'da pozitif piyasa tepkisi bekliyoruz. Bugün hareketlenmesi beklenen hisseler Alarko, Doğan Şirketler Grubu, Enka, İpek Doğal Enerji, Şişecam, Tofaş ve Ülker. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.